Yani mevzu tamamıyla sizlere ders verme konusunda elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ders dediğimizde zaten haftaya Perşembe saat 8'de tekrar, ondan sonra ders. Bir saat daha yapalım, bir saat daha yapalım derdimiz yok. Sadece rehberlik veriyoruz efendim. Yani mevzu tabii gözlükle de bitmiyor. Biraz samimi olmak lazım. Şimdi heves ettik, bir neye sahip olduk, iyi ya da kötü. Onun iyi bir ney yoldaş olduğunu da <laughs> zamanla anlayacağız. Ama şu etapta zaten fiziksel uyumlanma süreci, boynumuz, dudaklarımız, yanak kaslarımız, eklemlerimiz esneklik kazanacak. Sonrasında diyaframımız hacim kazanacak ve bu arada hep dinleyip göreceğiz, gözlemleyeceğiz, bakacağız, dinleyeceğiz ve ondan sonra hü deyip kendi yolumuza nefes vereceğiz efendim. Bunun için Gamze Güler hanımefendiye ulaşıp bir saatlik rehberlik dersi almak için iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.